Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda Pindar ile Blackburne maçını inceleyeceğiz. bin sekiz yüz altmış bir yılında oynanan bir maç. Pindar beyaz, Blackburne siyah. Pindar F dört hamlesiyle, yani Bird açılışıyla başlayacak. F dört, D beş, at F üç, at F altı. Gelişme hamleleri arkadaşlar normal. E üç, E altı, B üç. B üçün amacı fil B iki, A bir H sekiz çaprazını ele geçirmek. Fil D altı gelişim hızlıca yapmak istiyor. Fil B iki, A bir H sekiz çaprazı artık onun. C beş merkeze tutuyor. Yani merkez siyahın şu an. Fil B beş şah çekiyor. Fil D yedi filleri kırışıp bu fil beyaz filden kur-, kurtulmak istiyor. Fil çarpı D yedi, at B çarpı D yedi hem kırışıp hem de gelişme hamlesi yaptı siyahlar. At A üç. At A üçün amacı C dört, D çarpı C dörde at çarpı C dört, e, at E beş gibi fikirleri yapmak, hem de B beşten fil istemek. Burada vezir B altı ile B, at B beş gelmesin diye oynuyor. Kale B bir. Kale B biri anlayamadım ben arkadaşlar. Rok rok. Kale F E sekiz. Yani E, E dikeyine geliyor. At E beş merkeze bir saldırı. A altı at B beşin gelmesin diye altı, hem de veziri özgür bırakmak için arkadaşlar. At çarpı D yedi, at çarpı D yedi. Kırışıp hem de F piyonunun önünü açıyor arkadaşlar. Vezir G dört, F altı çaprazı kapatıp mat tehdidini engelliyor. Kale F üç, kale G üç mat tehditleri isteyecek herhalde. Kale E yedi onu, e, kale G üç mata bir çare buluyor arkadaşlar. Kale B F bir kaleleri çiftliyor. E beş merkez bir saldırı hemen. Kale H üç, e, vezir H beş ya da vezir F beş gibi hamlelere H yediye. E çarpı F dört. Arkadaşlar burada yani iki tane hamle var. İkisi de aynı gibi görünüyor. Ama birisi doğru arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar, vezir F beşe hem H yedi hem de D beş. E, vezir H beşe de hem H yedi hem D beş istiyoruz. Burada arkadaşlar şöyle oluyor. Vezir F beşe H yedi ya da D beş ikisine bir düşüyor. Ama H beşe G beşe hem H yediye hem de D beşi tutuyor arkadaşlar. Yani bu piyon iki tehdidi bir anda koruyor arkadaşlar.
E çarpı F dört, C dört şah arkadaşlar. Şah H bir, fil çarpı F dört, vezir F üç. Vezir F üç hmm, herhalde ne olabilir ki vezir F üç? Ben de anlayamadım. Vezir E altı, E dikeyine geliyor. B çarpı C dört, D çarpı C dört, kale H altı. Anlayamıyorum herhalde vezirliğe karışmak mı ne istiyor? Vezir E dört, gel vezirliğe karışalım diyor. Tek şansım var, o da vezir, o yüzden karışmayacağım diyor. Vezir C üç, piyonu baskı kuruyor. B beş arkadaşlar. B beşin amacı yani at hiçbir yere gidemesin diye, hem de piyonu tutmak için. H dört, bu piyondan kurtulmak istiyor. Ee, vezir E iki, kale istiyor. Kale G bir kaçıyor. Vezir D iki piyonu alıyor, bedava piyon çünkü vezirle yerse fille yiyip hem vezirle karışmış oluyor hem de bir piyon öne kal-, önde, öne geçiyor. Vezir F üç kale istiyor. Kale A A E sekiz, kale A E sekiz. At B bir, en sonunda at girmek istiyor ama çok geç arkadaşlar. Vezir C iki, vezir D beş şah çekiyor. Şah H sekiz, H çarpı G beş, vezir çarpı B iki. Yani arkadaşlar burada ve, ve fili yemesinin amacı herhalde yiyemiyor ya, çünkü kale yiyor. Onu yersek, yani kaleyi yerse kale ile yiyor. Taş öne geçiyoruz yine. Vezir F beş, şah G sekiz. Arkadaşlar burada şah G sekiz yerine fil G beş de olabilirdi arkadaşlar. X de olabilir. Çünkü hem kale istiyor. Burada arkadaşlar şah G sekizin amacını tam bilmiyor. Vezir F dört veriyor. Vezir E beş gel kırışalım diyor. Vezir çarpı E beş olur diyor artık. Çünkü geri aldı piyonunu. G çarpı F altı. At çarpı F altı. Arkadaşlar burada atı boşa veriyor. Çünkü kale ile yerse bir hamlede mat var arkadaşlar. O yüzden burada yiyemez. O, e, yiyemediği için H beşi tutuyor G dörtte. Şimdi yiyebilir. Şah G yedi kaleyi istiyor. Hem de atı tutuyor.
Kale H dört, kale E bir, at C üç, kale çarpı G bir, şah çarpı G bir, kale E üç. Burada arkadaşlar artık karışıyor çünkü piyon önde, yani iki tane piyon önde. G beş atı istiyor. Kale çarpı C üç, G çarpı F altı, şah çarpı F altı, kale H altı, şah G beş. Burada arkadaşlar e, Pindar kaybediyor. Çünkü artık yani piyon yese de bu geçer piyon arkadaşlar. Yani bu piyonu da alırsa hiçbir şey yapamaz arkadaşlar. O yüzden Pindar terk ediyor arkadaşlar. Beğendiyseniz abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bay bay.